Arkadaşlar merhaba. Bilfen yayınlarından beğendiğim birkaç soruyu şimdi sizler için çözmeye çalışacağım. Ama ben soruları çözmeden önce sizler videoyu durdurarak izleyin ve soruları önce kendiniz çözün, daha sonra benim çözümümle karşılaştırın bence. Bakalım ilk sorumuza ne diyor? Yapısında mercek bulunan teleskoplara mercekli teleskop denir. Tamam. Basit bir mercekli teleskopta objektif ve öküler adları ile anılan iki adet mercek bulunur. Tamam. Bu merceklerden biri cisimden yansıyan ışığı toplayarak, yani gök cisminden gelen ışığı tek bir noktada toplar. Şu noktada odak noktası diyoruz bu noktaya. Tek bir noktada toplar ve görüntü oluşturur. Diğeri ise bu görüntüyü büyüterek göze iletilmesini sağlar diyor. Işığı toplayan mercek objektif, yani ışığı burada bu mercek topluyor. Işığı toplayan mercek objektif. Tamam. Görüntüyü büyüten ise ökülerdir diyor. Çocuklar, öküler ise burada şu mercek öküler isminde oluyor. Yani bizi gözümüze ışığı büyüten merceğe öküler, gök cisminden gelen ışığı bir noktada toplayan ise objektif merceği oluyor. Bu mikroskopta da böyledir çocuklar. Gözümüzle baktığımız yerdeki mercek öküler merceğidir her zaman. Tamam. Yukarıdaki görselde mercekli teleskop üzerinde bazı yapılar numaralanarak verilmiştir diyor. Tamam. Bu yapılarla ilgili olarak hangisi doğrudur demiş bize. Bakalım. 1 ve 2 numaralı yapılar mercektir. Evet, 1 ve 2 numaralı yapılar mercektir. Doğru. Biri öküler merceği, biri objektif merceği. 3 numaralı yapı, yani şu, üzerine gelen ışınları yansıtarak, bakın, evet 3 numaralı yapı sadece bir aynadır. Burada bir ayna görevi görür. Buradan gelen ışığı, şuradan gelen ışığı yukarıya doğru yansıtıyor sadece. Yansıtarak ışığın gözlemciye ulaşmasını sağlar demiş. Evet, bu bilgi de doğru. 2 numaralı yapı ökülerdir demiş. Bakalım 2 numaralı yapı şu. Hayır, 2 numaralı yapı objektif demiştik. Bu bilgi yanlış. 3 numaralı yapı objektiftir. Hayır, 3 numaralı yapı sadece bir aynadır çocuklar. Bu bilgi de yanlış. Bize hangisi doğrudur demişti. 1 ve 2 numaralı öncüllerimiz doğru. Yani cevap A şıkkı. Şimdi diğer sorumuza bakalım.
Ne diyor sorumuzda? Gezegenler ve yıldızların sahip olduğu özelliklerle ilgili aşağıdaki şema hazırlanmıştır diyor. Burada yıldız ve gezegenlerin özellikleri gösterilmiş. X sadece yıldıza ait özellikler, Z ise sadece gezegene ait özellikleri olduğunu görüyoruz. Y ise ikisinde de ortak görülen özellikler olduğunu görüyoruz. Şemada verilen X, Y, Z kısımlarına yazılabilecek özelliklerle ilgili hangi öğrencinin verdiği bilgi yanlıştır demiş. Bakalım. Nesin ne demiş? X kısmına ışığı titreşimli görünür yazılabilir. Yıldızlar bir ışık kaynağıdır biliyoruz. Bunlardan gelen ışık da titreşimli olduğunu biliyoruz zaten. Bu bilgi doğru. Nursena ne demiş? Z kısmına ışık kaynağı değildir yazılabilir. Z sadece gezegenlere ait bir özellik. Evet, gezegenler ışık kaynağı değildir. Yıldızlar ise ışık kaynağıdır. Bu bilgi de doğru. Y kısmına farklı renklerde görülebilir yazılabilir. Bakalım. Şimdi biliyoruz ki yıldızlar da gezegenler de farklı renklerde görülebilir. Yıldızlarda bu yıldızın sıcaklığı hakkında bilgi verirken gezegenlerin hangi maddeden, hangi elementten oluştuğu hakkında bilgi verebiliyor. Bu bilgi de doğru. Yani bu özellik hem yıldız hem gezegenler için ortaktır. Ortak kısma yazmışız. Tamam. Çiçek ne demiş? X kısmına örnek olarak çoban yıldızı verilebilir. Şimdi çoban yıldızı dediğimiz şey aslında bir yıldız değildir. Bu Venüs gezegenidir çocuklar. Bunu da geçen seneki bilgilerimizden hatta hatırlayabiliriz. Yani yanlış olan cevap D şıkkı oluyor. Evet, diğer sorumuza geçelim. Ne demiş sorumuzda? Dünyamızın adresi neresidir? Evimizin adresini tanımlarken önce mahalle, sonra cadde, daha sonra sokak ve en sonunda apartman, kat ve daire numarasını söyleriz. Tabii ki hangi şehirde olduğumuzu da en alta ekleriz. Peki uçsuz bucaksız evrende bir nokta büyüklüğünde olan dünyamızın adresi nedir? Bu durumda dünyamızın adresini şu şekilde tarif edebiliriz. Dünyamızın adresi Samanyolu galaksisi, Avcı Kolu, Güneş sistemi, Güneşe yakınlıkta 3. gezegen demiş. Tabi bu evrenin içinde, en dışta evren var tabii ki. Dünyamız için verilen adrese dikkat edilirse yargılarından hangileri doğru olur demiş. Bakalım. Dünya Güneş sisteminde yer alır. Evet, Dünya Güneş sisteminde yer aldığını görebiliyoruz. Bu bilgi doğru. Samanyolu galaksisi Avcı kolunun bir parçasıdır demiş. Hayır, bu bilgi yanlıştır. Neden? Çünkü buraya baktığımızda aşağıya doğru gittiğinde ölçeğimizin küçüldüğünü görüyoruz. Yani aslında Avcı kolu Samanyolu galaksisinin bir parçası. Burada Samanyolu daha büyük Avcı koluna göre. Bu bilgi o yüzden yanlış. Dikkat etmemiz gerekiyor burada çok.
Evren içinde birçok farklı gök cismi bulunan yapıdır. Evet, evren içinde pek çok farklı gök cismi bulunan yapıdır. Burada işte gezegenler, yıldızlar burada görebiliyoruz. Yani güneş bir yıldız, dünya ise bir gezegendir. Bu doğru bir bilgi. Büyükten küçüğe evren, galaksi, güneş sistemi, dünya şeklinde sıralama yapılabilir. Evet, baktığımızda en büyük evren, daha sonra galaksi diyor. Samanyolu galaksisini söylemiş. Burada avcı kolunu atlamış olsun. Güneş sistemi daha küçük. Dünya ise en küçük olduğunu görebiliriz bu sıralamada. Bu bilgi de doğru. Bize hangisi doğru olur demişti. 1, 3 ve 4 doğru. Yani doğru cevabımız B şıkkı oluyor. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Ne demiş? Buna göre öğretmenin sembollerle ifade ettiği kavramlar hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir demiş. Bakalım. Evren ve içindeki gök cisimlerini inceleyen bilim dalıdır demiş. Şimdi çocuklar astro diye bir kökümüz vardı. Şimdi bilim dalı dediği için nomi ya da loji eklerini getiriyorduk ama biz burada nomi'yi getirmemiz gerekiyor. Çünkü çocuklar astrolojiyi de şıklara koymuşlar. Bakın astroloji yıldızların insan karakterleri üzerindeki etkilerini inceleyen bir bilim dalı olduğu söyleniyor. Yani bilim dalı olduğu da tabii tartışılıyor ama biz o konuya girmiyoruz tabii ki. Yani burada nomi olması gerekiyor. Şimdi diğerine bakalım. Uzaya gitmeden uzayla ilgili araştırmalar yapan bilim insanıdır demiş. Burada yine kökümüz astro. Çünkü astro gökyüzü ve uzay anlamına geliyor. Uzaya gitmeden dediği için burada çocuklar astronom olması gerekiyor. Burada da bakın astroloğu da vermiş şıklarda ama bunlar olmayacak tabii ki. Astrolog yine astroloji gibi yıldız fallarıyla ilgilenen bilim insanıdır çocuklar. Yıldız fallarıyla ilgilenen bilim insanı astrolog, bilim dalına ise astroloji diyoruz. Biz burada yıldız fallarıyla ilgilenmiyoruz tabii ki. Astronom olması gerekiyor. Diğerine bakalım. Uzaya giden ve uzayda araştırma yapmak için eğitilmiş bilim insanıdır demiş. Bakın bunlar uzaya gittiği için kökümüz yine aynı astro ama burada not olması gerekiyor. Bunu biliyorsunuz zaten. Uzaya giden bilim insanlarına astronot denir. Yani burada astronomi, astronom ve astronotu bir arada bulunduran şık D şıkkı oluyor. Doğru cevabımız D şıkkı. Dünyadan gökyüzüne bakıldığında bir arada görülen yıldız kümelerine takım yıldız denir. Evet, biliyoruz bunu. Eski çağlarda Yunan ve Romalılar yıldız kümelerini hayali çizgilerle birleştirilip onları ünlü kişilere ya da hayvanlara benzeterek isimlendirmişlerdir. Tamam. Burada mesela avcı takım yıldızı, küçük ayı takım yıldızı, büyük köpek takım yıldızı demiş. Tamam, bakalım.
Ne sormuş bize? Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Bakalım. Günümüzde kullandığımız takım yıldızlarının adları geçmişteki ile aynıdır. Evet, burada gördüğümüz şey o, bize anlatılan o. Tüm takım yıldızlarda eşit sayıda yıldız bulunur. Hayır, görsele baktığımızda da bunu görebiliyoruz. Tüm takım yıldızlarda eşit sayıda yıldız bulunmuyor. Takım yıldızların ve bunları oluşturan yıldızların birbirine göre konumu değişmez demiş. Evet çocuklar, bu bilgi doğru. Takım yıldızlar tabii ki hepsi bütün gök cisimlerinde olduğu gibi hepsi hareket ediyorlar ama bunların birbirlerine göre konumu bakın yıllarca değişmemiş. Değişmez. Yani bu bilgi doğru bir bilgi. Takım yıldızı oluşturan yıldızlar arası mesafe birbirine eşittir. Şimdi şu yıldızla şu yıldız arasındaki mesafe birbirine eşit mi? Yani bu bilgi yanlış bir bilgi. Tamam, bize hangisi doğrudur demişti. 1'i ve 3'ü alıyoruz. Yani cevabımız C şıkkı oluyor. Evet çocuklar, bugün birkaç tane soru çözdük. Umarım sorular faydalı olmuştur sizin için. Hepinize çalışmalarınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın.